AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın orman yangınlarının devam ettiği Muğla ziyaretinde vatandaşların kafasına çay fırlatması sosyal medyada tepki topladı. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, orman yangınlarının yaşandığı bölgelerden Marmaris'te yaptığı incelemelerin ardından bölgede kendisini dinleyen kalabalığa konuştu. Erdoğan konuşmasının ardından Artvin ve Rize'deki sel sonrası yaptığı gibi yurttaşlara çay fırlattı. Erdoğan, Marmaris'ten ayrılırken yol kenarında bekleyen vatandaşlara çay atmaya devam etti. Erdoğan'ın yangın bölgesine vatandaşlara çay fırlattığı görüntülere sosyal medyadan tepki yağdı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, ayıp denen bir şey var, yeter artık derken Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce de Marmaris'te yüreği yanan insanların kafasına da çay fırlatmışsın. Senin durumun siyasetin değil, tebabetin ilgilenmesi gereken bir durum artık. Vatanı yanan, yüreği yanan insanlara keyif çayı fırlatan bu Cumhurbaşkanını Türk hekimlerine havale ediyorum sözleriyle tepkisini dile getirdi.